Gaila Ceneida González López, Mert Grup Sigorta takımının pasör çaprazı. Ben onu bir lig maçından hatırlıyorum. Maçı tam olarak hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle Galatasaray maçıydı. Hatırladığım tek şey Gaila o maçta inanılmaz iyiydi. İşte bu videoyu çekmeyi tam o zamanda planladım. 3 ay oldu biliyorum. Üşengeç biriyim. Gaila González 25 Haziran 1997 yılında Dominik Cumhuriyeti'nin başkenti Santo Domingo'da dünyaya geldi. Annesi Kenia Lopez ve babası Gabriel González. Gaila, "Babam yaşlanınca bir çiftlik evinde kalmak istiyor. Bu yüzden Tanrı bana bu isteği yerine getirme gücü verirse bir gün onu yapacağım" diyor. Gaila ilk kez Mirador takımında forma giydi. Oradaki performansıyla Cristo Rey takımına transfer oldu. Saha içinde gülen, saha dışında utangaç biri olan Gaila González, Cristo Rey takımında ona Rinas del Caribe diye sesleniyorlardı. 2018 yılında U23 Pan Amerikan turnuvasının en iyi oyuncusu seçildi. Bu performans ile dünyanın en iyi olan Sultanlar Ligi'ne transfer oldu. 2018-2019 sezonunun Aydın Belediyesi'nde geçiren Gaila González, sezon sonunda Aydın Belediyesi ile CEV Challenge Kupası finaline çıktı. Bu finalde Monza takımıyla yaptıkları ilk maçı 3-0, ikinci maçı ise 3-1'lik skorla kaybeden Aydın bu turnuvada ikinci oldu. 2019-2020 sezonunda Çan Gençlik Kale Spor Kulübü'nde forma giydi. O sezon takımının üst lige çıkmasında önemli rol aldı. 2020-2021 sezonunda Kalecik Belediyespor'da forma giyen Gaila takımının 1. Lig'de şampiyon olup Sultanlar Ligi'ne çıkmasında önemli rol almıştı. Bu performansıyla 2020 Tokyo Olimpiyatlarında Dominik Cumhuriyeti adına forma giymiştir. Eski adı Kalecik Belediye olan ve maddi sebeplerden dolayı sezon başında devredilip ismi Mert Grup Sigorta olarak değiştirilen takımda oynamaktadır. Gaila servisleriyle takımını rahatlatan, çok sert smaç ve servis kullanabilen, defansta elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan bir oyuncu. Bize de onu izlemek düşüyor.